Kusura bakmayın, sürekli rahatsız ediyorum ama bir derdim var. Derman aramaya geldim hocam. Ben kaynanam ve kardeşiyle beraber oturuyorum. Birden dedikodu yapmaya, eleştirmeye, çekiştirmeye başlıyorlar. Birbirlerini sürekli yermeye çalışıyorlar. Birilerini sürekli yermeye çalışıyorlar. Ben o ortamda bulunmak istemiyorum. Zaten kalbimde o ortama dahil değil. Ama söylediklerini maalesef işitiyorum. Hocam ben o ortamda bulunmak istemiyorum ama kalkıp başka bir tarafa geçersem tartışma olacağını, hatta kavga edeceğimizi, bunun eşime bile yansıyacağını biliyorum. Ben bu durumda ne yapabilirim? Allah rızası için yardım edin demiş efendim.
Kardeşimiz çok güzel anlattı. Bazen öyle oluyor. Bazen aile içinde öyle olabilir. Bazen misafirlikte öyle olabilir. Böyle bir durumda evet yapmamız gereken şey de nedir? Eğer Allah'ın kulları Allah'ın emrine ters düşüp gıybet yapıyor, dedikodu yapıyor, kardeşinin etini yiyorsa, birilerini eleştiriyor, çekiştiriyor, yeriyor, küçümsüyorsa Rabbine ters düşmüştür. Allah'ın rahmeti oradan kesilir, gazap iner oraya, lanet iner oraya. Böyle bir durumda yapmamız gereken şey nedir? Gönlümüzü Rabbimize döndürüp gönlümüz kirlenmesin, gönlümüz bize ait. Yani gönül kapımızı onlara kapatıyoruz. Ne diyoruz? Ben bunların yaptıklarından da, konuştuklarında da uzakım ya Rabbi deyip Rabbimize sığınıyoruz. Kapı kapanmıştır. Dolayısıyla bize herhangi bir zarar vermez. Orada durmak zorunda kalıyoruz. Buna mecbur kalıyoruz. Yoksa sorun sıkıntı olur. Evet, yapmamız gereken şey, zahiri olarak onların arasında bulunsak da manevi olarak Rabbimizle beraber olacağız. Bu durumda yapmamız gereken şey La ilahe illallah demektir. Öyle yapacağız. Sonra göreceğiz ki bu bizi etkilemeyecek. Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, ters tarafa giden, iman etmeyen, ters tarafa giden, Allah'ın emrine ters düşen kulların arasında bir kul eğer kulluğunu yapmaya çalışıyorsa, güzel yapmaya çalışıyorsa, Rabbini zikrediyor, Rabbi ile olmaya çalışıyorsa, o kavmi içindeki bir peygamber gibidir. Evet, kavmi içindeki bir peygamber gibi.
Direniyor çünkü. Kendini kirletmemeye çalışıyor. Zaten konuşma imkanı verilirse konuşur. Konuşma imkanı verilmemişse susuyor. Seyrediyor. Zaten bir şey söylese saldırıya uğruyor. Öyle rahat bir yerde ibadet yapmak başka bir şeydir. Allah ile beraber olmak başka bir şeydir. Allah ile beraber olanlarla beraber olunca Allah ile beraber olmak çok kolaydır. Ama Allah ile beraber olmayanlarla, şeytanla beraber, şeytana uyanlarla beraber olunca Allah ile beraber olmak bambaşka bir şeydir. Bu bize büyük nimetleri kazandırır. İnşallah bunu da görüp bunu böyle soru sıkıntı yapmayacağız, yapmayalım inşallah. Evet.